Evet, şu anda sandalyelerindeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle hava güzel, süper.
Merhaba sevgili arkadaşlar. İki gündür fazla kayak yapamadık ama bugün güzel doya doya kayak yaptık. Keyfini çıkardık. Artık son birkaç sefer daha inip çıkacağız. Ondan sonra kapanıyor pistler. Evet. Şu an Sivas Caddesi'ndeyiz. Yani bu böyle buranın en kalabalık yerlerinden birisi. Bir tanesi. Tramvay geçiyor ortadan. Hatta Hunat Hatun durağıymış burası da tam olarak. İleride kaleye doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Antik bir kale var. Komple o bölgeyi çevreleyen. Kale içini gezelim biraz. Evet, balık ekmekçiler var burada böyle. Deniz şurada. Evet, tamam. Evet, gene burada balıkçılar başka. Aynı zamanda da böyle pişiriyorlar. Evet, hamsi ekmek, içecek 75 lira. Gayet de uygun. Rahatlıkla karnınızı doyurursunuz. Evet. Kolay gelsin ustam. Vallahi tok olmama rağmen yani canım çekti vallahi. Ya bugüne kadar tabii o kadar yer gezdik ama Kayseri kadar restoranı bol bir yer görmedim yani. Her yer neredeyse restoran dolu. Yani hakikaten boğazlarına düşkün bir halk Kayseri halkı. Evet, Zeynel Abidin diye bir türbe burada. 1414'lü tarihlerde yapılmış türbesi. Ondan sonra tekrar üstüne burayı yapmışlar yeniden 1800'lü yıllarda. Evet, bu da işte merkezdeki Kayseri Kalesi.
Evet, burası Kayseri Kalesi'nin Cumhuriyet Meydan Kapısı. Buradan bir kapı girişi var. Kalenin içine giriliyor. Ne yazıyor burada? Hemen okuyalım. Roma İmparatoru Gordinos döneminde 238 ve 244'lü yıllarda inşa edilmiş burası. Bizans İmparatoru döneminde de değişiklikler yapmışlar. 527-565. Yıllarda. Ondan sonra da Alaaddin Keykubat döneminde 1220-1230 tarafından tekrar bir daha ele geçirilmiş. Ufak tefek değişiklikler var ve burası da kale içi. Evet, güzel, düzenli hakikaten. İlk defa geliyorum ben. Burada böyle bir burayla ilgili şeyler var, yazılar var, surlarla ilgili. İlk hali işte. Mesela şu hakikaten eski hali inanılmaz değişikliğe uğramış herhalde. Bayağı restore etmişler. Neler yapıldığı süreçleri burada gösteriyor. Evet. Yani bugünkü haline gelene kadar hakikaten bayağı bir zaman geçmiş. Kayseri'nin bayağı bir geçmişe dayanan bir tarihi var. Daha önce Sivas'a bağlıymış. Fakat 1924 yılında Sivas'tan ayrılmış, kendine bir il olmuş kendi başına. Romalılar yaşamışlar. İşte Osmanlı yaşamış. Birçok şeyler gelmiş geçmiş buralardan. Bunlar o döneme ait kalıntılar. Ya Kayseri'ye birkaç defa gelmeme rağmen hiç şey olmamıştı, fırsat olmamıştı kale içine gelmek. Bugün kısmetmiş. Bayağı da güzel yani, tarihi bir yer. Hissediyorsunuz tarihi. Çok da güzel bakımlı yapmışlar yani. Evet, burada tabii bir Kayseri Müzesi var. Muhtemelen arkeoloji müzesi. Ben çok güzel, kıymetli eserlerin olduğuna da inanıyorum. Keşke normal gündüz gelebilseydim. Burayı gezebilseydik ama maalesef kapanmış. Evet, burayı görünce bir kahve molası vermeye karar verdik. Burada arkadaşımız kumda kahve yapıyor. Bu gülü yiyor muyuz şefim?
O yenmiyor.
Yemiyoruz.
Evet, gülü yemiyormuşuz. Burada bir şeyimiz var. Bakalım burada da bir şey var. Bakalım neymiş bu? Bu da falmış, evet. Falımız var. Bakalım benim falımda ne var? Ne yazıyor? Bakalım. Neyse halin çıksın falim. Maddi açıdan eline bol miktarda para geçecek. Sevdiklerinle kutlama yap ki senin başarını herkes görsün diye böyle bir fal. Güzel, inşallah gerçekleşir. Onun yanında ne var başka? Gülümüz var. Bir de su getirmişler. Gerçekten çok güzel. Afiyet olsun hepimize. Evet, şu anda Magna Otel'in önündeyiz. Buradan otel karşımızda. Geçmek için alttan bir tünelden otele yürüyeceğiz. Bakalım oteli görmek istiyorum. Merak ettik. Nasıl bir otelmiş. Biraz Magna Otel'e bakalım. Güzel bir otel. Şimdi tünelden geçip otele gideceğiz. Otel şu anda şurada. Ama arada yol olduğu için şuradaki tünelden geçiliyor herhalde. Evet, Magna Otel burası. Şimdi biraz içini gezelim otelin.
Evet sevgili dostlar, bir Erciyes kayak tatilinin daha sonuna geldik. Güzel bir tatil oldu. Artık veda zamanı. Başka bir tatilde görüşmek üzere. Aslında tatil demeyeyim de hani böyle bir kayak macerası diyelim buna. Çünkü tatil deyince insanın aklına dinlenmek falan geliyor. <laughs> Bizimkisi öyle değil. Gerçekten çok yorulduk. Çok restoranlara gittik. Kilo da aldık burada. Bayağı malum Kayseri mutfağı lezzetli bir mutfak. Çok güzeldi. Her şey güzeldi, lezzetliydi. Biraz da kilo aldık tabii dediğim gibi. Şimdilik hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yakında Bot Show var. Bot Show videosunu çekeceğim. Onu birkaç bölüm çekmeyi düşünüyorum. Orada görüşürüz. Hoşça kalın.